Hazırız komutanım.
Nereye gidiyor Teğmen'im?
Sorguya gidiyor.
Sen de oralarda bir yerde olsaydın ya gözünü seveyim Teğmen'im ya.
Niye?
Ya bir işmiş eder başımıza iş almayalım sonra.
Ciddi misin sen ya?
E tabii ya.
Çavuş, postam nerede benim?
Fatih! Fatih!
Komutan oğlum koş koş.
Nerede?
Diskoya gitti, seni çağırıyor hadi. Lan moron tarakla çıktı ya.
Komutanım.
Oğlum neredesin sen ya?
Buradayım komutanım.
Bak altında. Ben bütün sorgularıma postamla girerim.
Emredersin komutanım.
Böyle ince operasyonları postam olmadan asla yapmam oğlum, anladın mı?
Evet komutanım.
Sınır ötesi operasyonlar, cephe gerisine sarkmalar, nokta suikastler, yakın muharebeler. Hepsinde postam yanımda olur, anladın mı oğlum?
Yakın muharebe komutanım.
Yakın muharebe!
Evet komutanım. Emredersin komutanım.
Aferin koçum benim. Gel şimdi. Fatih.
Emret komutanım.
Geç oğlum şöyle.
Geçtim komutanım.
Al şu silahı. Bu tam kafasına doğru tut. Tut lan. Güzel. Şimdi ben bu soru soracağım. O da cevap verecek. Ha? Eğer soruyu bir kere bile tekrarlatırsa, eğer cevap vermezse, bir de eğer cevabına e diye başlarsa kafasına sıkacaksın. Anlaşıldı mı?
Emredersin komutanım.
Ne? Neydi lan zurna? Hayatta en ayar olduğum şey lafın başında, ortasında bir <laughs> denmesidir. Nefret ederim.
Aynen. Hayır konuşacaksın, adam gibi konuşacaksın lan. Ne öyle bıt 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 eğiliyorsun. Öyle mayıs koyunu gibi be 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 meylemeyeceksin aslanım.
Tamam tamam Fatih.
Şimdi beni dinle.
Vurmayın beni.
Dinle dedim lan!
Oğlum komutanı dinlesene!
Benim adım Altan Barut. Yüzbaşı Altan Barut. Neymiş?
Altan Barut.
Nasıl Altan Barut?
Yüzbaşı Altan Barut.
Aferin. Hayır, iyi belli diye söylüyorum. Hani bazen siz sizi oyan adamların emekliliğini bekleyip öyle gırtlaklarına çöküyorsunuz ya. O zaman lazım olur diye. Hiç çekinmeyin yani. Her zaman beklerim. Fatih hazır mısın oğlum?
Daima hazırım komutanım. Evelallah.
Güzel.
Evet komutanım.
Ne oluyor arkadaş içeride ya?
Fatih tekmil veriyor komutanım.
Anam vay. Fatih içeride, bir de Barut içeride vallahi. Başımıza iş aldık, iş.
Şimdi söyle bakalım. Karakolu niye bastınız?
Bölük komutanlarımız
Lan komutan mamutan diye konuşma. Çıldırtma beni!
Çıldırtma lan komutanı! Çıldırtma!
başımızdakiler öyle emir verdiler.
Ha?
Dediler gidiyoruz. Ya biz nereye gittiğimizi bile bilmiyorduk ki. Bir geldik ki Çeliktepe'deyiz. Ben bilmiyorum.
Ha, sen bilmiyorsun. Başka bir açıklama yapmadılar mı?
Başka? Dediler çekiliyoruz.
Başka?
Başka? Bu kadar.
Bu kadar.
Ha, bu kadar.
Hepsi bu. Vur onu.
Hayır. Dur.
Bismillah.
Dur yapma dur. Dur. Dur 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 yapma dur. Dur yapma dur. Miro. Miro.
Ne?
Talimatı Miro vermiştir ha. Bize öyle dediler.
Başınızdakiler kimdi lan?
Jiyan ve Teo. Onlar vardı başımızda.
Jiyan. Ha. Şu sizin meşhur Teodor değil mi?
He. Onlar vardı başımızda.
Kaç kişiydiniz?
25-30 kişi kadar.
Fatih, oğlum biz buna başka ne soralım?
Ben sorayım komutanım.
Sor.
Bak hele bak bak. Şş, bak bak. Ne ayaksın lan sen? Ne ayaksın oğlum sen? Oğlum sen aptal mısın, tipin böyle gösteriyor lan? Ha? Çirkin. Cevap ver oğlum bana. Oğlum bak beni çıldırtma. Ayak bastığın toprağa çekerim ayağının altından. Ateş ederim ulan. Çıldırtma beni.
Tamam Fatih, tamam. Lan sen de karı gibi ağlama.
Karı gibi ağlama lan.
Bana bak bana. Elinizde esir var mı? Soruyu tekrar etmemi isteyebilirsin elbette. Ama o zaman ölürsün.
Yoktur. Bizim bölükte tutsak yoktur ha. Yok.
Yok dedi.
Yok.
Tamam. Yokmuş. Tamam, sorgu bitmiştir.
Zaten hiç de haz etmedim ben bu adamdan. Aldığı nefes zarar komutanım ya. Kelime-i şehadet getir lan.
Getir lan.
Getirsene oğlum, kelime-i şehadet getir.
Ya dur dur, vurma Fatih. Vurma.
Vurayım komutanım ya.
Vurma. Ver. Ver.
Bir tane ayağına bırakayım bari, vurayım.
Ver. Vurma diyorum oğlum. Ver. Çünkü bunu ben vuracağım. Aç lan. Aç lan ağzını.
Senin Allah'ına kurban be.
Var ya seninle konuşmaktan hiç hoşlanmadım. Hem de hiç. Anlıyor musun? Hiç. Fatih parkanı ver. Ver oğlum, kan sıçramasın etrafa, ver. Bana bak oğlum, bana bak. Hayır, hayır, hayır. Hayır tabii. Ha? Sen bana hiçbir şey söylemedin ama ben sana sicil numaramı bile söyledim it oğlu it.
Komutanım al.
Ha? Bu konuşmada ben keriz mi oluyorum lan şimdi? Ha? Keriz mi oluyorum ben? Fatih, ben kerize mi benziyorum Fatih? Ha? Ben kerize mi benziyorum Fatih?
Hayır da komutanım bu seni keriz yerine koyuyor. Sen kimsin lan komutanımın keriz yerine koyuyorsun? Öldür gitsin. Sen kimsin lan komutanımın keriz diyorsun?
Kerize mi benziyorum lan ben?
Ya boşalt şarjörü komutanım, aldığı hava zarar ya.
Söz bitti. Bismillah. Ne? Neymiş? Neymiş?
Uzman yaşı, uzman hayatta.
Kim?
Sizin adamınız Osman.
Oh be!
Osman Kanat. Uzman. O hayatta.
Oh be! Allah!
Ne oluyor lan, delirdin mi?
Delirdim. Ben bugün delirdim komutanım.
Ya kendine gel lan, kendine gel. Ne oldu?
Komutanım, Osman Kanat yaşıyor. Osman Kanat yaşıyor. Yaşıyor.
Affedersiniz komutanım.
Ne oluyor lan? Ne oldu? Ne oldu lan?
Duyduk duymadık demeyin. Osman Kanat yaşıyor. Yaşıyor. Yaşıyor.